Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Salih, bugün Squad Busters oynayacağız.
Squad Busters!
Bir şey gelmemiş. Üf. İşte koleksiyonda bunlarım var. Bunlarım var sadece. Gelin başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Gerçi yorum geleceğini düşünmüyorum.
Gem mine open.
Aslında hesaplaşma da oynayabilirim ya. Ben bunda iyi miyim bilmiyorum. Elita bir alalım. Buna çok dalınmaz gibi de dalacağım mı? Of. Bayağı iyi daldık. Şuradan kutu gelsin artık ha. Optimus Prime'ı da mega yapalım. Üçe düştük, bir dakika. Adam arıyorum. Adam almaktan önce şunları almamız iyi olur. İlk önce kadroyu toparlayacağım. İlk önce kadro toparlanır. Şunu alalım. Golem bayağı elmas veriyor. Şunu da alabiliriz. Tam dolmuş. El Primo alalım. Şu ana kadar kadromuzda bir tek 3 yıldızlı o var. Diğer hepsi 2 yıldız, 1 yıldız falan yani. Dur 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 dur. Spike'ımızın canı az. Doldursun o. Spike'ın can doldurma özelliği var. Şunları şöyle temizleyelim aradan. Gene mega yapalım bunu. Şuradan da bir Goblin alacağım, altın versin. Gerçi bir seviye ya. Çok da bir şey değiştirmeyecek. Şu an bizim yavaş yavaş adamları öldürmemiz lazım çünkü 3. sıradayız. Şu an 5, 4. sırada, 4.'deyiz. Şu anda adamları öldüreceğiz, evet. Şu an bir risk alıp dalıyorum. Tamam, şu an adam zaten bir saatten sonra kaçmaya başlayacak. Çünkü evet, şu anda bunu öldürürsek bayağı öne geçeceğiz ama adam korkak oynuyor tabi. Hadi, yes, öldürdük. Bayağı bir şey geldi. Tabii daha yeni hesap bu. Benim eski hesabımda Lav dünyasındaydı. Yorum geleceğini düşünmüyorum ama yine de gelirse yorum yazın lütfen.
Şu an bunu da öldüreceğim. Öldürmeye çalışacağım daha doğrusu. Ben bir yenilip bir yeniliyoruz. Direkt şu krala saldıracağım. Bütün kadro söylüyor zaten buna saldırınca. Spike'ımızın canı çok az. Çok kötü kötü hareket ettik ya orada. Ama en azından Spike'ın yenileme özelliği var kendine. Bu şu anda bizim için bir avantaj kazandırıyor. Hemen gol. O da gol vermeyecektim ama vaktimiz yoktu. Yoksa adam bizi öldürecekti. Şunu alalım. Alırım ben bunu. Ben bunu alırım. Alırım. Alacağım, aldım. Bir anda birinciye geçtik ya. Bu adam almamız bayağı işimize yaradı.
30 seconds left.
Hadi hadi. Bunu da almaya çalışayım mı? Çok bilmiyorum. Şu an ben böyle dur. Aha sen geldin. Tam dur dur dur. Bu barbarlara bulaşmayacağız. Bu barbarların bazı özellikleri direkt... Ben niye sürekli goblin alıyorum ya? 10 saniye daha dayanırız herhalde. Dayanırız, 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 dayanmamız lazım ki. Yes. Oh yendik. 590 elmasla. 590 elmasla yendik. O 1000 bonus geldi. Süper büyük. Süper büyüğü seviyorum. Ne geldi? İki sandık kat. İki karakterimizi katlıyor. O iki adım ilerlemişiz tam. Büyük. Destansının büyüğü küçüğü fark etmez, yine de iyidir. Jesse. Jesse destansı mıydı ya? Jesse destansı mıydı ya cidden? Destansıymış. Daha yeni fark ediyorum. Şunları alalım. Kitaptan şunu alalım. Buradan 3000 altın alıyoruz. 10.000 var. Şuradan büyücüye tıklayalım. Çok az da olsa para geliyor. O zaman hiç vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Bu arada şunları da. Şunların ne işe yaradığını şimdi anladım ya. Hiç anlayamamıştım, şimdi anladım. Takım yok edince, box yok edince falanmış bunlar. Bunları taksak ne oluyor diye bir şey yapmıştım da bu işe yarıyormuş.
Duello alanı. Büyük takım özelliğine ne işe yaradığını bilmiyorum. Unuttum galiba. Ya unutmuşumdur ya da direkt bilmiyorum. Büyük takımı öğreniriz belki şimdi. Büyük hiç öğrenmedik ya. Yani Sam başladı. Ha, yanlış yapmadım, adamın direkt bayağı Asya'da. Spike bunu istiyordu az önce. Tik vardı o karakterin yanında Spike'ın. Ben bu haritada oynuyorum. Kendimi çok royal oynuyormuş gibi hissediyorum. Tüccar. Tüccar altın veriyor değil mi ya? Boss yok edince diyordu. Şu an çok büyük yanlış yapıyorum gibi hissediyorum. Çünkü bayağı adam var. Bunu basıyorum. Bir oyunda emoji yoksa oyunda oyun oyun değildir. Emoji olmak zorunda. Abi şu muhafızlar çok güçlü ya. Altın muhafızlar. Altın lazım, altın lazım. Ama birinciyim de ben bu birinciyi hemen kaybederim zaten. Arkamızdakini de elmaslarını düşünürsek kaybetmek ihtimali yok ama bunu yok edersek değil. Artık birilerini yok etmemiz lazım. Ama işte bize dalınca kaçmamız lazım. Spike hem hasar veriyor hem de canını iyileştiriyor çok iyi. İksir golemini yok edelim. Hayır, dur dur dur. Şimdi şöyle hadi. Şu an kadromuz niye pokalardan oluşmakta? O kadar fazla poka var ki bir iyileştirmede bütün kadroyu iyileştiriyor ya. Da. Hadi deneyelim bakalım, boss yok edeceğim şu an. Evet, kendi elinden bu emoji atıyormuş. Şu an birinciymişim hala. Şu takımı yok edeceğim. Bayağı az var. Aha.
Hadi hadi yaparım. Yapmak çok kolay zaten. Yes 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 yes. Çoğunluğunu ben aldım. Şunu al kaç. Pococan. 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 Poco canına ihtiyacım var. Poco iyileştir. Şöyle ya. Bir rahatlayalım abi, şu Poco iyileştirsin de bir rahatlama geliyor. Bir ölmüyorsun sen de ya. Şu an iki tane Poco bir de Spike çok iyi. Hem Poco'ları iyileştiriyor hem de Spike iyileştiriyor. Arada bir süreye de bakıyorum. Çok uzun tutmayacağım çünkü. Abi. Hiç risk almayacağım. Bir risk alacakmışım gibi duruyor yani şu an çünkü. Karşımızdaki adam da bayağı var ya. Dalacağım. Dalacağım ki korksun. Korkuyor, yeniyoruz. Biz çoğunluğunu aldık ya. Çoğunluğunu almak da aldık. Kaç. Şu aradan. <laughs> Şunu aç ya. Yani. Oh. Çok kritik maçtı ya. Birinci olduk gene. Ve altın geldi. Dokundum. Ve süper büyük. Ve iki çiftimiz de vardı değil mi? Evet. 15.000 bu iyi bir ödül. Oo, bu canavarları da yok ettik. Bundan geldi. İki sandık katlayıcı. Şu anda bayağı iyiyiz. 25.000 altımız var. Sen ne yapabiliriz bunlarla? Dükkana bakalım. Bunlar. Güç. Bunlar böyleymiş işte. Tabii ki almaya hiç ihtiyaç yok. Spike hem iyileştiriyor hem de uzaktan vuruyor. Çok iyi yani Spike. Bunlardan alabilirim ama kesin şurada neyse bir şey olmaz. Almayacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Son bir kez şöyle bir şey var. Bu adamlar süslerim bakın. Burada böyle. Burada böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.